Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. Migros'un 25 Eylül 2024'te sona erecek olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. 10 süt Başçı tam yağlı taze kaşar peyniri 700 gramlık seçenekleriyle 169,90. 5 kilogramlık Migros un 69,50. 320 gramlık Uzman Kasap ızgara köfte 116 lira. 830 gramlık Migros domates salçası 34 lira. Uzman Kasap Tekirdağ köfte 320 gramı 120 lira. Maret Lezzetince hindi füme 110 gramı 59,90. Marmara Birlik ekstra az tuzlu siyah zeytin 800 gram tenekede 159 lira. Tahsildaroğlu klasik inek beyaz peyniri 450-500 gramlık seçenekleriyle 200 lira. My Life Organik onlu orta boy yumurta 70 lira. İçim beyaz peynir 1000 gramı 200 lira. Keskinoğlu piliç kasap köfte 300 gramı 38 lira. Şen piliç, İmren piliç fileto kilogram fiyatı 190 lira. 5 litrelik Komili ayçiçek yağı 240 lira. Kartdor Selection dondurma çeşitleri 800 milimlik 119 lira. 5 kilogramlık Sinangil un 85 lira. Komili natürel sızma zeytinyağı meyvemsi lezzet 2 litresi 560 lira. 2 kilogramlık yayla Osmancık pirinç 100 lira. Salina iri salamura tuz 1500 gramı 15 lira. Lipton Yellow Label çay 1 kilogramı 180 lira. 500 gramlık Nestle Coffee Mate 175 lira. 750 gramlık Nutella 159,90. Kara Sevda siyah ay çekirdeği çeşitleri yerli tuzlu ve tuzsuz 21,50. Nescafe üçü bir arada onlu paket 50 lira. Fisko birlik fındık ezmesi 300 gramı 125,90. Balparmak çıt kapak yayla çiçek balı 600 gramı 275,90. Kellogg's şeker ilavesiz hurmalı ve bademli granola 250 gramı 89,90. Ülker Biskrem kakaolu 24,50. Nestle damak kare çikolata çeşitleri 49,90. Şölen Lupo sandviç kek çeşitleri 44,90. Feisty çeşitleri 1 litrelik petler 24 lira. Eti Brownie Gold kek çeşitleri 7,25.
Ülker Çizi peynirli kraker dörtlü paket 31,90. Ülker Çizi Viç peynirli kraker üçlü paket 32,50. Red Bull enerji içeceği çeşitleri 250 milimlik 32,50. 1,5 litrelik Lipton Ice Tea şeftali 35 lira. Dimes meyve nektarı 1 litrelik 37,50. 1 litrelik Capi geleneksel limonata 25 lira. Fairy sıvı bulaşık deterjanı 2,6 litresi 140 lira. Porçöz pas ve kireç çözücü 1 litresi 39 lira. 2,5 litrelik Dixie Bref yüzey temizleyici 70 lira. Süper Milo 3 katlı 32'li tuvalet kağıdı 190 lira. Süper Milo 3 katlı bambu havlu altılı 60 lira. Prima Premium Care ekonomik paket bebek bezi çeşitleri 500 lira. Papilla Vilma ocaküstü döküm tostmatik 450 lira. 2,5 litrelik zeytinlik veya turşuluk 90 lira. 3 bölmeli saklama kabı 70 lira. 1,5 litrelik zeytinlik veya turşuluk 70 lira. Migros 600 gramlık inek peyniri 168,75. Migros Filiz siyah çay 1 kilogramı 110 lira. Migros yüzey temizleyici çeşitleri 1,5 litrelik 36 lira. Migros Osmaniye iç yer fıstığı 200 gram 33,90. 1 kilogramlık Migros kaymaklı tava yoğurt 45 lira. 1 kilogramlık Migros yerli yeşil mercimek 59 lira. 6 kilogramlık Migros yumuşatıcı çeşitleri 130 lira. 3,5 litrelik Migros ayran 35,75. 2 litrelik Migros beyaz sirke 28,50. Migros şeker ilavesiz reçel çeşitleri 360 gramlık seçenekleriyle 66 lira. Migros yağ çözücü sprey 1000 milimi 35 lira. Migros kavrulmuş fındık içi 150 gramı 74,50. Migros sıvı bulaşık deterjanı çeşitleri 750 milimlik seçenekler 34 lira. Migros bulaşık makinesi tuzu 2 kilogram 31 lira.